Selam arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Bugün size bir bilgi söylemek istiyorum. Hem kısa bir video yapmış olayım. Bugün Mart 9'u, eski hesaba göre Mart 9'u çıkıyor yani. Bugün yani ne dikerseniz bugün tutar derler büyüklerimiz. O yüzden ben size bugün kısa bir video bu şekilde anlatayım istedim. Akşam atacağım tabii ki videomu. Böyle. Bakın ben de güllerimi dikeceğim arkadaşlar bugün. Bakın bu kırmızı, siyah, turuncu güllerden aldım fide olarak. Bakalım tutacak mı? Çünkü sürekli kayınvalidem olsun, annemler böyle yapardı arkadaşlar. O yüzden aklıma geldi. Bir de evinizin bereketi için kabak çekirdeği isterseniz ya da fasulye olsun, bereketi için toprağa ne olursa olsun dikin, ekin. Yani dilek tutun arkadaşlar. Her şey hakkımızda hayırlısı olsun. Nasibimiz, sağlığımız iyi gitsin, bol olsun arkadaşlar. Her şey için. Bakın şu güzelliğe, bolluğa, bereketliğe arkadaşlar. Ben bu çiçeği, ağacı ıhlamur ağacına benzetiyorum ama o mu değil mi arkadaşlar? Söylerseniz, yorumlarda yazarsanız da çok sevinirim. Bakın çiçeklerine, sarı sarı. Böyle evet, ıhlamurlara benziyor arkadaşlar. Bakın. Belki de o, çünkü burada ıhlamur ağacı olsun, iyi de her şey, nar ağacı bol dikiyorlar arkadaşlar. Çok seviyorlar. Ben de bu çevreyi çok seviyorum bu yüzden. Ağaçları, çiçekleri sevdikleri için her yere baksam kapı önleri tertemiz çiçekli arkadaşlar. Böyle. Bunu da videoda söyledim. Yani gerçekten çiçekler her yeri güzelleştiriyor. Onu sevgiyle dikip büyütürseniz arkadaşlar. Arkadaşlar saksılara diktim. Bakın hem Mart 9'unda dikersen bol, güzel iri açar derler. Hem de tutar ne dikerseniz. Bakın kaktüslerimin saksısına onu da diktim. Bir tane de oraya dikmiş oldum. Çünkü saksı gerçekten yer sıkıntısı çok. Dikip yeşillendirip bakalım köye götürürüz. Götürürsek, götürmesek yerimize götürürüz. Artık tutturalım da arkadaşlar böyle. Bakın böyle. Bakın saksım. Işık da yok bugün. Hava karanlık biraz.
Karardı. Çünkü Mart 9'u kendi belli diyor. Hava çok soğudu arkadaşlar. Bakın her yere diktim birer dal. Daha da arttı. Bakın. Bunları da öbür saksılara koyayım. Çimlenirse artık. Dikemedim 2 gün. Bugün de bekledim aslında. Suda kalsın dedim. İnşallah tutar. Tutarsa nasibimizde vardır. Biraz da fasulye falan dikeceğim arkadaşlar. Hangi saksıya da olursa olsun. Yani bugünün şeyini de yapalım istedim. Yine de büyüklerimizden öğrendiklerimizi uyguluyoruz. Yani gördüysek bırakamıyoruz, uyguluyoruz yani. Bunları tabii ki yeni nesiller bilmiyor arkadaşlar. Böyle. Orkidem. Biraz sprey yaptım. Nem alsın diye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, koyun gübresini de ısladım. 2 gün oldu arkadaşlar. Suda ısladım. Aynen bu kadar az az koyuyorum. Bir tezek koyuyorum. Şimdi hepsini güllerin koyduğum saksılara az az koyacağım. Bir de sardunyalarımı da koymayı düşünüyorum. Böyle suladıkça sardunyalarımı da yapayım. Bunu da size göstermek istedim. Bu gübreden uyguluyorum böyle ben. Hani bazen dibine de koymak daha iyidir. Böyle ıslayınca da daha çok iyi posası, asiti güzel çıkıyor. Vitamini. Böyle arkadaşlar. Kaktüslerim. Arkadaşlar sardunyalarıma bakın az az gübre verdim. Gübrelerden sonra bu aydan sonra biraz düzelir. Bakın bu saksıyı güzelleştirdi, doldurdu. Şu da iyi büyüdü. Böyle bakın. Tomurcuklular hepsi arkadaşlar. Bakın tomurcuklar. Buradakiler de tomurcukta. Buradakilere de verdim gübreyi. Bir gülü de buraya diktim. Bakın çok harika oldular. Böyle. Bakın arkadaşlar. Ceylan gözlerim tomurcukta. Buraya da gül diktim. Bugün Mart 9 olduğu için biraz da fasulye dikeceğim. Bakın. Yani evin bereketi, şansı için olsun diye. Bakın kaktüslerim. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İzlerseniz sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz.